Oruçluyken boy abdesti almak, banyo yapmak orucu bozar mı? Bir defa orucu ağzımızdan herhangi bir şeyin midemize gitmesi orucu bozacaktır. Öyleyse bir Müslüman nasıl ki abdest alırken yüzünü yıkamakla, nasıl ki ağzına su verirken ağzını yıkamakla orucu bozulmaz. Öyleyse bir Müslüman gerek gusül abdesti ve boy abdesti almak şeklinde, gerekse banyo şeklinde eğer yıkanıyorsa bu orucu bozmaz. Ancak banyo veya gusül abdesti alırken eğer ağzından su kaçmışsa veya burnundan midesine su kaçmışsa o zaman orucu bozulur ve burada kasıt olmadığı için Ramazan'dan sonra bir gün kaza etmesi gerekir.